Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamaları ile ilgili şimdi sizlere bilgilendireceğiz ve özellikle öğretmen atamasının açıklanacağı tarihi belirteceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğretmen atama haberleri için takip etmeyi unutmayınız. Şimdi öğretmen atamasının açıklanma ihtimali olasılığının yüksek olduğu tarih arkadaşlar on Ocak ila yirmi Ocak arası. Tabii ki diğer tahminler, diğer hocalarımızın tahminleri vesaire on beş Ocak olduğu söyleniyor ama dediğimiz gibi net olarak şu gün açıklanır diyemeyiz. O neden on Ocak ile yirmi Ocak tarihleri arasında açıklanma olasılığının yüksek olduğunu, öğretmen atamasının açıklanma olasılığının yüksek olduğunu sizlere bu şekilde belirtelim, söyleyelim. Dediğimiz gibi bu tarihlerde öğretmen atamasının açıklanma olasılığı yüksek. İnşallah da bu tarihlerde öğretmenler atama açıklanır ama şunu söyleyelim. Yorumlarda görüyorum, sizlerden de soru geliyor. İşte Şubat ayında öğretmenler göreve başlar mı diye. Arkadaşlar maalesef zor. İnşallah yanılırız. İnşallah öğretmenler Şubat'ta göreve başlar ama üzülerek söylüyorum ki gerçekleri de söylemek gerekir. Bu konuda asla sizlere ümit vermemek, yani ümit vermememiz gerekiyor sizlere bu konuda yalan bir yanlış bir şekilde. Şubat ayında öğretmenlerin göreve başlama durumu zor. Olmaz demiyorum ama çok zor. İnşallah yanılırız ki biz yanılırız ve inşallah öğretmenler Şubat'ta başlar. Güzel bir haber olur. Ama maalesef bu zor. Bizim tahminimiz Eylül ayında öğretmenlerin göreve başlayacağı yönünde. Onu da sizlere bu şekilde belirtmek isterim. Tabii ki yeni gelişmeler elbette olacaktır. Sizlere de tabii ki bu gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Aşağıdan abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.